Merhaba, ben uzman psikolog Ebru Sinici. Bugün size birazcık duygulardan, temel duygularımızdan öfke ile ilgili bir iki bir şey söylemek istiyorum. Öfke, bireyin herhangi bir engellenme, adaletsizlik ya da kendi benliğine yönelik bir tehdit hissettiğinde yaşanan duygu. Aslında öfke, duygu, düşünce ve davranışlarla ilişkilendirilen zihinsel ve psikolojik bir durum ve son derece sağlıklı ve doğal bir duygudur. Ancak kontrolden çıkıp yıkıcı bir hale dönüşürse günlük hayatımızdaki kişiler arası ilişkilerimizde ve genel yaşam kalitemizde maalesef sorunlara yol açabiliyor. Öfke, ihtiyaçların karşılanması için bir engelin aşılması ya da ortadan kaldırılmasına yönelik bir duygu aslında. Ve bu duygu durumu değişmeye, gerçek veya potansiyel saldırgana, bizi öfkelendiren kişiye zarar verme veya başkalarına istediğimizi yaptırmak için imkan tanıyan bir duygu. Peki biz ne zaman öfkeleniyoruz? Engellendiğimiz zaman, aşağılandığımız zaman, önemsenmediğimizde, keyfi tutumlar karşısında, herhangi bir saldırıya uğradığımızda, şiddete tanık olduğumuzda, duygularımızı bastırdığımız zaman, yasaklar karşısında reddedildiğimizde, acımasız rekabet koşullarında, aşırı sorumluluk yüklendiğimizde, yardım ve destek alamadığımız durumlarda öfkeleniyoruz. Peki nasıl ifade ediyoruz acaba? Zaman zaman insanlar bunu bastırarak ifade ediyorlar. Yani öfkelendiğimiz durumları konuşmayarak, paylaşmayarak. Ancak bu durum daha sonra çok daha büyük sorunlara neden olabiliyor haliyle. İkinci olarak öfkeyi olduğu gibi ifade ederek gösterebiliyoruz. Kendimize veya başkalarına karşı saldırganlık yaratan duyguyu olduğu gibi ifade etmek aslında zaman zaman pişmanlık ve suçluluk duygularını da bize yaşatabiliyor. Haklıyken haksız duruma düşebiliyoruz böyle durumlarda. Bir diğeri sakin davranarak ifade ediyoruz. Öfke anında sözel ya da fiziksel saldırganlık boyutunda tepki vermeyip sakinleşmeyi bekleyerek ve daha sonra bunun üzerinde konuşarak duygu ve düşüncelerimizi ifade ederek gösterebiliyoruz. Peki bedenimizde neler oluyor acaba? Fizyolojik olarak nelere yol açıyor bu öfke?
stres ve gerginlik, adrenalin salgısının artması, nefes alışverişlerimizde sıklaşma, kalp atışlarımızın hızlanması, kan basıncımızın artması, hatta halk arasında bir deyim vardır, kan beynime sıçradı derler. İşte bu da buradan geliyor. Peki sağlığımıza nasıl etkiliyor öfke? Baş ağrılarımız olabiliyor, mide rahatsızlıklarımız, solunum problemlerimiz, cildimizde problemler, sinir sistemimizdeki rahatsızlıklar, dolaşım problemleri, duygusal rahatsızlıklar gibi daha birçok etkilerini sayabiliyoruz öfkenin. Peki biz bu öfkeyi nasıl kontrol edeceğiz? Nasıl kontrol edebiliriz? Aslında çok rahatlıkla kontrol edebiliriz. Eğer ki kendimize ayna tutabilirsek. Öncelikle kendimize karşı öfkemizi fark etmek için izin vermemiz gerekiyor. Ben şu anda çok öfkeliyim diyerek arkasından mesela ona kadar saymak, sakince bir, iki, üç, dört şeklinde ona kadar sayabiliriz. Bu bizi birazcık daha sakinleştirecektir. Daha sonra belki derin nefesler alıp vererek, derin nefes alıp yavaş yavaş vererek birazcık daha kan basıncımızı düşürebiliriz. Ve tabii ki daha rahat hale geliriz. Öfkeyle hareket etmeyerek, öfkeyle kalkan zararla oturur demiş atalarımız, değil mi? Öncelikle sakinleşmek, bunu e, rahatlayınca konuşmak, ifade etmek. Çünkü bunları o anda, öfkeli olduğumuz anda maalesef kendimizi tam olarak doğru ifade edemiyoruz. Ortamı değiştirerek, mutfakta öfkelendiysek herhangi bir şeye salona geçerek, salonda öfkelendiysek başka bir yere geçerek o ortamı terk etmek işimize yarayacaktır. Başka bir işle uğraşmak, dışarı çıkıp temiz hava almak. Eğer ki bunları yapamıyorsanız karşımızdakine ben şu anda çok öfkeliyim, sakinleşmeye ihtiyacım var, zamana ihtiyacım var ve şu anda konuşmak istemiyorum deyip erteleme yapabiliriz. Evet, bugün öfkeyle ilgili konuştuk. Yarın da mutluluk, sevinç duygumuzdan bahsedeceğiz. Hepinize iyi günler diliyorum.